Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı'nca yürütülen Avrupa ile Enerji Tasarrufu adlı Erasmus Artı Hareketlilik Projesi kapsamında Yağlıdere Çok Programlı Anadolu Lisesi Çek Cumhuriyeti Prag şehrine proje hareketliliğini gerçekleştirerek yurda döndü. Yağlıdere Anadolu İmam Hatip Lisesi toplantı salonunda ilçedeki lise düzeyindeki öğrencilerin ve kamu kurumlarında çalışanların katıldığı yaygınlaştırma toplantısında proje süreciyle ilgili bilgi veren okul müdürü Erbey Ünver, iki bin on altı yılında ilimizden iki okulun projesi Ulusal Ajans tarafından kabul edilmiştir. Birisi de bizim okulumuzdur. Bu projeyle öğrencilerimizin Avrupa'da uygulanan en güncel kompansasyon sistemleri hakkında hem teorik hem de uygulamalı eğitimler alarak kendilerini mesleki bilgi ve beceri açısından geliştirmeleri sağlanmış, Avrupa'daki mevcut mesleki eğitimi yakından tanımışlardır. Eğitimin dışında kalan zamanlarda ise Prag şehrinde ve yakın çevresinde kültürel ve eğitim gezilerine katılarak Avrupa tarihi ve sosyal yaşamı yakından tanıma imkanı bulmuşlardır. Öğrencilerimiz bu proje sayesinde Avrupa'daki mesleki eğitim ve iş potansiyelini de yakından görme imkanı elde etmişlerdir dedi.